Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, değerli yurttaşlar, 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe Anıtkabir'de buluşuyoruz. Bağımsız, özgür, üreten ve çağdaş Türkiye için 10 Kasım'da Anıtkabir'de olacağız. 29 Ekim'de Ulus Meydanı'nda devrimin programında birleşen milyonlar daha da büyüyerek yeniden Atatürk Cumhuriyeti için ileri atılmaktadır. Yurttaşlarımız 10 Kasım'da Türkiye'nin dört bir yanından milyonlar olup Ankara'ya akacaktır. Değerli basın mensupları, değerli yurttaşlar, 10 Kasım yas günü değil, Atatürk'te birleşme günüdür. 10 Kasım sadece anma günü değildir. Yas günü hiç değildir. Büyük devrimci Atatürk'ün onu anmamıza ihtiyacı yoktur. Milletimizin Atatürk devrimine ihtiyacı vardır. Bugün Atatürk'ü anmak, yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ni kazanmak için, yeniden Cumhuriyet devrimini kazanmak için mücadele etmektir. Görevimiz yıkımı durdurmak için BOP eş başkanlığını yıkmaktır. Türk milleti, büyük milletimiz büyük tehditler altındadır. Ulus'ta barikatları yıkan milletimizin büyük gücü, Cumhuriyet yıkıcısı iktidarı da yıkacaktır. Şimdi geldiğimiz bugün de yeniden kurmak için Atatürk'te birleşiyoruz. Türkiye'miz Atatürk'te birleşerek kurulmuştur. Yıkıma yine Atatürk'te birleşerek cevap verilecektir. Görev Atatürk'te birleşip yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ni kurmaktır. Atatürk Cumhuriyeti yeniden kurulacaktır. Değerli yurttaşlar, değerli Ankaralılar, değerli Türkiye'liler, 10 Kasım günü saat 8'de başta Atatürkçü Düşünce Derneği ve Türkiye Gençlik Birliği olmak üzere çok sayıda kitle örgütü ve sendika ile birlikte Anıtkabir'in Tandoğan girişinde olacağız. 29 Ekim'de vatan ve cumhuriyet mücadelesinde yaratılan büyük birliğimiz 10 Kasım'da daha da büyüyerek orada olacaktır. Türkiye'nin bütün illerinden Ankara'ya otobüsler kaldırılmaktadır. Buradan Türkiye'nin dört bir yanından yurttaşlarımızı başta İşçi Partisi olmak üzere ADD, Türkiye Gençlik Birliği sendikalarımıza illerindeki şubelerine başvurarak o otobüslerle Türkiye'ye gelmeye çağırıyoruz. Bu işçi sendikalarımızdan Belediye İş Sendikası, Tevsik Sendikası olmak üzere çok sayıda Birleşik Kamu İş Sendikası, kamu çalışanları orada olacaklardır. DİSK Ankara Bölge Başkanlığı da 10 Kasım'da Anıtkabir'de olacaklarını ifade etmişlerdir. Buradan işçi, köylü, kamu çalışanı, öğrenci, esnaf, genç, yaşlı bütün yurttaşlarımızı ve özellikle bütün Ankaralıları 10 Kasım'da saat 8'de Tandoğan Anıtkabir'in Tandoğan girişinde olmaya, 9'u 5 geçe ise büyük devrimcinin manevi huzurunda hazır olmaya çağırıyoruz. Bu çağrı Mustafa Kemal'in çağrısıdır. Bu çağrı devrimin çağrısıdır. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yanıtlamaya hazırız.
Genelkurmay Başkanlığı bir açıklama yaptı. Saat 10'a kadar Anıtkabir'in kapalı olacağını söyledi. Bununla ilgili olarak bir engelleme bekliyor musunuz?
Efendim, bir engelleme olması söz konusu değil. Ne bir engelleme ne bir yasak söz konusu değil. Genelkurmay Başkanlığımız o saatte Cumhurbaşkanı'nın çelenk arz etme töreni olacağından dolayı bunu belirtmiş. Yoksa bir Anıtkabir'in kapatılması, Anıtkabir'in yasaklanması söz konusu değildir. Anıtkabir, Atatürk'ü anmak, unutturulmak istenen Atatürk'ü anmak, Atatürk devrimi için mücadele etmek kararlı orada olmak zaten yasaklanması düşünülemez. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz saat 8'de belirttiğimiz gibi Tandoğan girişinde olacağız. Saat 9'u 5 geçede o Atatürk'ümüz için, büyük devrimci için sirenler çaldığında milyonlarca Ankaralı, milyonlarca Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş yurttaşlarımızla beraber orada devrime selam duracağız. O nedenle Sayın Genelkurmay Başkanı'nın bu açıklaması bu programımızı, orada bulunma imkanımızı ortadan kaldırmamaktadır. Aksine Genelkurmay Başkanı da kendi görevleri çerçevesinde orada güvenli, huzur içinde bir buluşmanın sağlanmasına katkı sağlayacaktır.
Bu konunun dışında bugün bazı gazete manşetlerinde olan bir haber var. Dün Şemdin Sakık Deniz Kodu adıyla verdiği ifadeler var.
Evet.
Partimizin genel başkanı ile ilgili bazı iddialar var. Bu iddialarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bakın o iddialar Ergenekon davasında döne döne çürütülmüş iddialardır. İftiralardan ibarettir. Yıllardan bu yana İşçi Partisi'nin başarıları ortaya çıktığında kamuoyuna yanıltılan bir psikolojik savaş malzemeleridir. Sayın Doğu Perinçek 1988 ve 89 yıllarında BK'ya giderek genel yayın yönetmeni olduğu 2000'e Doğru dergisinin için röportaj yapmak, görüşmeler yapmak üzere BK'ya gitmiş ve Abdullah Öcalan'la görüşmeler yapmıştır. Ancak bu görüşmeler tabii ki Sayın Doğu Perinçek bir siyasi liderdir. Sadece gazetecilik göreviyle değil, Türkiye için, Türk milleti için, Türküyle, Kürdüyle Türk milletinin birliği için Abdullah Öcalan'la görüşmüştür. O görüşmeler hemen dönüşünde 2000'e Doğru dergisinde yayınlanmış. Ayrıca Abdullah Öcalan'la Görüşme isimli kitapta Kaynak Yayınları tarafından yayınlanmış ve binlerce, on binlerce yurttaşımızın okuma imkanı bulunmuştur. O görüşme şudur: Türk milleti adına yapılan bir görüşmedir. Türkiye için yapılan bir görüşmedir.
Hem o görüşmelerin yayınlandığı 2000'e Doğru dergisinde hem kitapta açıklandığı üzere ve aynı zamanda Abdullah Öcalan'ın İmralı yargılanması sırasında tutanaklara, mahkeme tutanaklarına geçen beyanlarından da anlaşılacağı üzere Sayın Doğu Perinçek Abdullah Öcalan'a sen Türk'ten ayrı sadece Kürt etnik temelinde bir örgütlenme yaparsan sadece Türkiye değil Kürt'e de zarar verirsin. Ve bu süreç seni eninde sonunda götürür, emperyalizmin yedeğine, emperyalizmin kucağına oturtur. Bundan vazgeç, terörden, silahlı mücadeleden vazgeç, PKK'yı feshet, dağıt, gel Türk'le birlikte ileri çağdaş bir Türkiye için birlikte mücadele et çağrısıdır. Şimdi bunu Sayın Doğu Perinçek belirttiğim gibi kitabında belirtmiş, Abdullah Öcalan da yargılamalarda çok açık net bir şekilde ifade etmiştir. Türkiye için yapılmıştır. Bugün geldiğimiz noktada Tayyip Erdoğanlar, Türkiye'nin başbakanlık koltuğunu işgal edenler Amerika Birleşik Devletleri hesabına Oslo'larda, İmralı'larda Abdullah Öcalan'larla görüşmektedirler. Biz bu görüşmede İşçi Partisi çok doğru bir tutum almıştır. Sayın Doğu Perinçek çok doğru bir tutum almıştır. Sayın Perinçek'e ve İşçi Partisi'ne bu noktada yöneltilecek bir varsa o da neden Abdullah Öcalan'ı ikna edemedin Sayın Perinçek? Neden ikna edemedin? Bu görüşmede neden başarılı olup da Abdullah Öcalan'ların PKK'yı dağıtmalarını engelleyemedin?